Merhaba sevgili anne babalar. Bugün sizlerle L G S ve Y K S sınavına birkaç hafta kala neler yapmalıyız, çocuklarımıza nasıl yaklaşmalıyız gibi sorular üzerine biraz konuşmak istiyorum. Şimdi sınavlar yaklaştıkça çocuğunuzun kaygısı doğal olarak artacaktır. Çocuğunuz ne yapacak? Eyvah yaklaştı, yeterince hazır değilim, şu konuda eksiğim, bu konuda eksiğim, yeterince test çözmedim gibi düşüncelerle kaygısını daha da fazla arttıracaktır. Ayrıca özellikle de kendini yeterli çalıştığına inanmayan çocuklar için bu süreç çok yoğun çalışmaların içine girdikleri ya da tam tersi tamamen bıraktıkları bir süreç olabilir. Çok yoğun çalışmanın içine giren çocuk bu çalışmadan verim alamayabilir. Yani saatler artık insani boyutun dışına çıkıp normal dışında uykusundan, yemesinden, içmesinden feragat ederek bir çalışma içine girdiyse bu da çocuğun kaygısının artmasına neden olur. Çünkü çalışsa bile olmayacaktır. Çünkü bir insanın zihninin bir gündeki öğrenme kapasitesi bellidir. Daha fazlasına gidebilmek ya da daha fazla akademik bir noktada kalabilmek, odaklanmış kalabilmek bu zorlu konulara çok da kolay değildir. Diğer noktada eğer tamamen bıraktıysa çocuğunuz burada da muhtemelen şunu düşünüyordur. Benden artık olmaz, yapamam, süre çok az kaldı, nasıl olsa yapamayacağım, seneye kalacak gibi gibi şeyler söyleyebilir. Ee, ve bu noktada da artık tamamen çalışmayı bırakabilir. Peki sizler ne yapmalısınız? Birincisi, e, Y K S öğrencileri için mesela mezuna kalmakla, yani mezuna üç yüz binde kalmakla yüz binde kalmak arasında fark var. Mezuna işte beş yüz binde kalmakla üç yüz binde kalmak arasında fark var ve her zaman daha biraz yukarıda bir sıralamayla kalmak daha avantajlı. Neden? Çünkü eğer öyle kaldıysa bir sonraki yıla eklemesi gereken konu sayısı daha azdır. Yani bu yılki süreci, bu son kalan bir aydaki süreci aslında önümüzdeki yılın çalışma süreci sayabilir. Çünkü zaten bir yılda Y K S'yi halletmek çok zordur. Dolayısıyla Y K S öğrencileri için böyle motive edebilirsiniz. L G S öğrencileri için ise şöyle motive edebilirsiniz. Bir ayda öyle birkaç soru çözersin ve bu birkaç soru tam da sınavda çıkan seçiciliği yüksek, zor sorulardan biri olur ve sen onları doğru yaparsın. Bu senin puanını bir anda çok fazla arttırabilir. Bunu bilmiyorsun. Ayrıca bugüne kadar emek verdin vermedin, son zamanlarda verilen emek daha fazla artış sağlayabilir. Neden? Çünkü önceleri vermiş olduğun emekte, öğrenmiş olduğun e, konularda bilgilerin bazılarını unuttun. O yüzden son dönemde atağa geçmek daha iyidir. Şöyle düşünün. Çocuğunuz yazılılara son gece çalışıyor ve gidip yetmiş seksen falan alabiliyor. Birçok kişide ben bunu duyuyorum, rastlıyorum.
Şimdi çocuk bir gece çalışıyor değil mi? İşte beş saat, altı saat bilemediniz bir günde çalışabileceği süre okula giden bir çocuğun. Bunu çalışıyor ve yetmiş seksen alabiliyor. Ama diyelim bir ay önce beş altı saat çalışsa, orada kapatsa, bıraksa, bir ay sonra sınava girse bu not yetmiş seksen olmaz çünkü unutmuş olacak. O yüzden hani bu son dönemde yaptıkları şeyler önemli tabii ki. Ama onları kaygılandırmadan motive etmeniz önemli. Fiziksel sağlıklarını bozmayacak şekilde aşırı uykusuz kaldıkları, az beslendikleri, dengesiz beslendikleri bir süreç olmadan bir şekilde yönlendirmemiz gerekiyor. Kaygılarını nasıl hafifletebiliriz? Bu sınavın ölüm kalım meselesi olmadığını, amacın iyi bir meslek edinmek ise eğer çocuğunuzun amacı iyi bir meslek edinmekse, bir hayali, bir hedefi varsa bu hayali, hedefe bu sınavdan beklendiği gibi ya da istediği gibi bir puan almadan da gidebileceğini bilmek. Yani şöyle düşünün, çocuğunuz pilot olmak istiyordur. L G S'de de iyi bir puan yapıp X Anadolu Lisesi'ne ya da Fen Lisesi'ne gitmek istiyordur. Ama buraya gitmediğinde yine pilotaj bölümünün sınavlarına girip burayı kazanabilir. Yani meslek lisesine giden kişi asla şuraları tercih edemez gibi bir şey yok. Evet, dezavantajlı mı? Dezavantajlı. Neden? Bazı konuları az öğreniyor ama zaten günümüzde dershaneye gitmeyen çocuk neredeyse yok gibi. O yüzden lise sınavı için böyle. Y K S içinse biliyorsunuz tekrarı var. Birçok genç mezuna kaldığı yıllarda, hatta tekrar mezuna kalarak ikinci kez çok daha iyi skorlar elde edebiliyor. Çünkü o denev eski olumsuz sonuçlanan denemeleri içerisinde neyi doğru, neyi yanlış yaptığını, ne yapması ya da yapmaması gerektiğini çok iyi öğrenebiliyor. O yüzden e, çocuklarımıza yaklaşırken daha sevecen, daha sıcak, daha yapıcı, sakin yaklaşmalı. Çalış çalış dememeliyiz. Bir yüzleşme varsa yapacağımız, yani yeterince çalışmadığını ve kötü sonuç alacağını düşünüyorsak bunu sınav sonrasına bırakmalıyız. Evet, yapacaksın, ben sana inanıyorum. Sakin ol sınavda. Bunu bir deneme gibi düşün. Soruları bir deneme çözer gibi çöz. Kendi sadece önündeki soruya odaklan. Sorular zor da gelebilir, kolay da gelebilir. Buralara çok takılma. Çünkü bazen çok zor sorabiliyor ve çok zor sorulduğu bir yılda sen daha önceki yıllara göre çok daha az net çıkararak daha iyi sonuçlar alabiliyorsun. Bunu bilmiyorsun diyebilirsiniz. Her şey sınav sonucu açıklanınca belli olacak. O zaman sadece bugüne sınava kadar kalan sürede yapabildiği kadar çok örnek soru çözüp bunun akabinde sınava girecek ve sonrasında sonuç ne olursa olsun, Türkiye birincisi de olsa, sonuncusu da olsa bir amacı varsa sınavdan sonra kısa bir dinlenmeden ya da bir süre dinlenmeden sonra önümüzdeki yıl Eylül'de tekrar yoluna devam etmek üzere Bir okula gidecek, her türlü bir yere gidecek ya da işte mezun öğrenci ise bir dershaneye, bir kursa, bir yere gidecek. O yüzden çocuklarımızı kaygılandırmamak adına bu sınavların dünyanın sonu olduğu fikrini onların kafalarından siliyoruz. Bunu onların kafalarından silmek için de kendi kafamızdan silmeliyiz. Umuyorum videonun size faydası olur. Kaygı bulaşıcıdır. Siz kaygılıysanız da kendinize şunu söyleyin. Hiçbir sınav her şeyin sonu değildir. Sadece bir aşamadır. Bu aşamada ya geçersin ya bu aşamaya takılıp bir daha tekrar edersin ya da farklı bir yolla devam edersin. Ama mutlaka her zaman yeni yollar, yeni olasılıklar vardır. Yeter ki çocuklarınız umut etmekten, hayal etmekten, kendileri için, gelecekleri için bir şeyler istemekten vazgeçmesinler. Ha, not istedikleri şey için tabii emek harcamaya hazır olmaları gerekiyor. Ama bunu da yavaş yavaş kazandırabilirsiniz diye düşünmekteyim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.